Üzerindeki nazarları uzaklaştırıyordum. Hakkını almak için girdiğin şu mücadele, inan bana, beni gerçekten çok korkutuyor. O kadar korkuyorum ki.
Aman anne, boşuna korkuyorsun. Hadi gel, otursana. Bak, kimse senin sevgili oğluna zarar veremez. Bırak zarar vermeyi, bana ellerini bile süremezler. Bana hiçbir şey olmayacak. Hem benim neyim var ki başıma bir şey gelsin? Ne itibarım var, ne de servetim. Birilerinin gidip şu Sindiye ailesini tutuklaması lazım. Hepsi sanki çok itibarlı ve onurluymuş gibi ortalıkta dolanıyorlar. 4 gün anne. Sadece 4 gün sonra DNA sonucu çıkmış olacak. Ve sonra şuradaki saray gibi evde yaşamaya başlayacağız. Seni o evde kraliçeler gibi yaşatacağım. Hizmetçilerini ayağına çağıracaksın. Onlara emirler yağdıracaksın. Elimizden bütün haklarımızı alan herkes. Emin ol artık onların zamanı sona erdi. 30 yıl. O 30 yıl her günün, her bir saniyesinin teker teker hesabını sormuş olacağım, göreceksin.
Aman Tanrım. Umarım şu DNA raporu onca yıldır içime gömdüğüm gerçeklerin ortaya çıkmasına sebep olmaz. Hayır hayır. Eğer öyle bir şey olursa bütün emeklerim çöpe gider. Bu olamaz. Bunun olmasına izin veremem.
Kim var orada? Kimsiniz?
Kim var orada? Kimsiniz? Kim var orada?
Ne oldu Arti?
Yaş, demin birini gördüm. Bir ses duydum. Biri odamıza geldi Yaş. Kendi kendi kulaklarımla duydum.
Arti, herkes uyuyor ve baksana bütün kapılar kapalı.
Hayır, hayır, şu kapı açık Yaş. Demin birinin buradan kapıdan girdiğini gördüm. Kendi gözlerimle gördüm Yaş. Kendi kulaklarımla duydum.
Arti, lütfen beni anlamaya çalış. Öyle bir şey yok. Beni neden dinlemiyorsun? Boşu boşuna.
Boşu boşuna değil Yaş. Ben boş yere konuşmuyorum. Sesi kendi kulaklarımla duydum Yaş. Sen beni anlamıyorsun. Burada biri vardı sana ve bana zarar vermeye çalışıyordu eminim. Ve bütün bunlar olurken nasıl uyuyabilirim, nasıl endişelenmem Yaş? Beni anlamıyorsun.
Sakin ol.
Ben deli değilim. Sana bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Sakin ol Arti. Söyle bana. Ses nereden geliyordu?
Sanırım galiba buradan geliyordu. Evet, buradan geliyordu. Sanki bir düşme sesi geldi. Sonra uyandım ve ışığı yaktım.
Arti, eğer ses çıksaydı ben de uyanırdım.
Yaş ben...
Ses falan yok.
Hayır, ses vardı ben...
Arti, kafan karışık. Lütfen biraz sakin ol. Çok düşünme. Eğer burada biri olsaydı ben...
Sana söylüyorum ya, sesi kendi kulaklarımla duydum. Uyandım, ışıkları yaktım, kimsin diye sordum. Sonra şuraya gittim ve arkamda... Ne oldu Yaş? Yaş ne oldu?
Buraya birinin geldiği kesin. Biri bizi öldürmeye çalıştı. Ama neden?
Ben biri var demiştim. Sana demiştim. Bu bıçak, Yaş... Bunun o nohut yemeğiyle bir ilgisi var dedim. Bana güvenmedin. Sana demin odaya biri girdi dedim. Yine bana güvenmedin. Yaş, bu işte bir terslik var diyorum. Biri bizi öldürmeye çalışıyor Yaş. Biri bizi... Hemen gidip şu kapıyı kapayım.
Sakin ol Arti. Hiçbir şey olmayacak.
Yaş, eğer sana bir şey olursa...
Hiçbir şey olmayacak Arti.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Sakin ol.
Bir şey yapmak zorundayız. Ben çok korkuyorum.
Sakin ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.